Merhaba çocuklar. Bugün makarna dondurma yapacağız. Spiderman ve Kaptan Amerika'ya.
Hey, bize yedireceksin değil mi?
Evet, siz bir evlerinize gidin. Birazdan sonra. Aa, neden ama getirdin?
Çünkü onlara yapacağız ya.
Evet ama onlar gelince görecekler.
Görsünler çünkü onlara yapacağız.
Hadi açın hamurunuzu.
Hadi hamurumuzu açalım.
Anne sen aç. Sana gel. Sen dondurma yapacaksın daha.
Evet, dondurma yemekten sonra tatlı olarak dondurma yapacağız değil mi?
Evet.
Ama önce yemek yemeleri lazım. Aa, civcivli. Bunda ne yazıyor? Play-Doh.
Play-Doh. Mavi.
Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma. Gel bakalım. Çıkmıyor lan.
Renk dünyaya.
Hop.
Renk dünyama.
Evet. Sen makarna mı yapacaksın?
Hı hı.
Makarnayı bununla mı yapacaksın?
Makarna sarı.
Ah, kafam karıştı.
Ama rengarenk yapacağız.
Pardon.
Rengarenk yapacağız şu sarı şey.
Bu mu?
Sarı şey, sarı sarı. Osa.
<laughs> Ben de çok güzel yapacağım.
Neydi?
Efendim?
Bu neydi?
Raket. Tenis raket.
Evet ama var. Bunun gibi olan yiyecek.
Waffle mı?
Evet. Bence sen waffle yapacağım.
Waffle mu yapayım?
Hı hı.
Tamam. O zaman dondurmaya gerek yok. Waffle yapayım. Dondurmaya gerek yok. Çünkü iki tatlı olmaz.
Tamam o zaman anne.
Waffle'ın üstünde zaten dondurma oluyor. Koyarız yani.
Evet. Bence bir tek makarna da tatlıdır.
Hı hı.
Makarna tatlıdır.
Makarna mı tatlı? Kafa karıştı galiba.
Gerçekten.
Ay, ketçap sıkınca tatlı. Ketçap tatlandırıyorsun. Ama normalde tatlı değil.
Evet, ben ketçap sıkacağım üstüne. Anne, biz bir değişiklik yaptık. Babam waffle yapacak. <coughs>
Hastalığımız geçmedi değil mi? Bir türlü.
Yok.
Nasıl bir gripmiş ya. Ama iki tane waffle yapacağım değil mi ben?
Evet.
Çünkü Batman ve Örümcek Adam'a. Şey pardon, Batman'de kafam karıştı benim de. Kaptan Amerika ve Örümcek Adam'a.
Sonra onları pişireceğim.
Ama senin ellerin de kocaman olmuş ha. Değil mi?
Evet. Makarna fırını da göreceksiniz makarna fırında.
Hadi onları incelt biraz ama çok kalın oldu be. Şöyle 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 yap, incelsin. Bence inceltebilirsin.
Yok, basitten yok.
Baştan da yapabilirsin, evet. Dinozor.
Bence baba bence
Dinozor. Efendim hayatım. Hmm. Dondurma mı yapacaksın sen de?
yok. Ben de waffle yapayım bence.
Ama waffle'ın hamurları hazır zaten.
Ama ben başka hamurlar yapmak istiyorum.
Hmm.
Bence ben waffle'a dondurma koyayım.
Şey de yapabilirsin. Sen söyle. Ben waffle'ın hamurunu yapayım. Sen de waffle'ın süslemesini yap.
Tamam.
Çilek koy, limon koy. Ve waffle hamurunu hazırlayalım.
Waffle'lar hazır.
Birinci waffle hamurumuz. Kare kare yaptık değil mi?
Evet. Hepsini bir renk sahip. Hepsini bir renk sahip.
Sahip ne oğlum? Patron de. Patron. Ben patron, sen çalışansın, tamam mı?
Hayvan patronu.
Bana asgari ücret veriyorsun ama. Verme o zaman.
Bu oyunda ben patronum.
Şimdi ben de makarna yapabilir miyim?
Şimdi sen annem makarna yapacak.
Ben ne yapacağım? Dostum onlar çok büyük. Biraz küçük koy. Bak şöyle yapabilir misin? Şöyle al. Bak. Elime bak. Böyle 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 böyle.
Öyle büyük olur bir kere.
Hayır dostum bak küçücük oldu, gördün mü?
Minicik yaptım.
Böyle yapabilirsin. Sadece böyle çevirmen lazım. Ama çok büyük oğlum, onu küçük al bir kere. Onu da büyük almış. Onu da küçük alman lazım.
Böyle böyle böyle. Bence bunu yapsam daha iyi. Tarih öncesi.
Dinozor, dinozor. Hangisi dinozor? Anne. Tamam. Baba ne yapıyorsun?
Makarna yapacağım çırak.
Tamam birazdan da...
Bana da usta, ustayım ben de. Bana da usta diyeceksin değil mi? Sen çıraksın, ben ustayım.
Tamam. Tamam, çırak ne demek?
Yardımcı.
Yardımcı değil.
Sen usta mısın?
Hayır, patron.
Sen patron ol, ben de senin çalışanın olurum o zaman.
Tamam.
Ustayım ama usta çalışan. Aşçı, usta aşçı.
Usta da var.
Usta değil, usta.
Usta.
Şef de diyebilirsin.
Şef. Yemin.
Uç uç uçurma, uçur beni uçurtma. Gel bakalım renkli dünyaya.
Dünyama.
Dünyana mı? Oğlum diğerine malzeme kalmadı. Hepsini ona koymuşsun.
Ama biraz daha süsleyeceğim. Çünkü öyle. Değil.
Patron, bu makarna nasıl olmuş?
Çok güzel.
Bir tane daha yapacağım böyle.
Tamam.
Bunları haşlayacağım, sonra müşterilere spagetti, İtalyano diyeceğim, satacağız değil mi?
Tamam. Keseyim.
Kesme kesme şimdi patron.
Keseyim.
Hayır patron, en son hepsini yapalım, öyle keseceğiz. Sen waffle yap. Patron. Tamam usta desene.
Tamam usta.
Örümcek adama sorsana patron. Makarna seviyor muymuş?
Önce ben makarna seviyorsun ben. Kırmızı seviyorum. Kırmızı seviyormuş.
Kırmızı ketçap dökeceğiz ya örümcek adam. O zaman kırmızı olacak zaten.
Ama ben ketçap kırmızı istemiyorum. Ketçapsız kırmızı.
Tamam salça koyarız sana da.
Salça değil.
Sen bulunduğunda bunu yiyorsun. Örümcek adam sanki para verip yiyoruz. Aynı boy oldu ama olmamışlar. Biraz daha açalım o zaman bunu.
Ya, asıl sana şundan ne istedi?
Salyangoz mu yiyecek?
Yok.
Ne yiyecek?
Bundan bir kalktım mı? Attım bir attım mı? Bak kırmızı makarna hamur çıktı.
Aa tamam, bunu da yaparız. Ama waffle'ı kim yapacak?
Ben.
E yapsana patron. Bak adamlar waffle bekliyor.
Sırayla ben babam şaşırmış benim.
Ne?
Eve çağrı.
Neden şaşırdın dedin?
Şaşırmış. Çünkü şunu unut.
Hadi waffle yap. Bak bunları küçük küçük yap. Şöyle şöyle küçük küçük yap.
Ay yok, küçük.
O kadar büyük yapma.
Ya yapmıyorum çünkü. Bu pişmedi.
Oğlum öyle ikinci sınıf waffle'cılara döndük lan. O birinci sınıf waffle yapsana.
Ne? Ne? Ben kırmızı waffle, ben kırmızı makarna yapayım en iyisi.
Ben de bunu yapayım, ondan sonra waffle'a geçeyim o zaman. Olur mu?
Tamam. Önce işaret yapayım da sana unutma onu. Baba işaret düştü.
Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım
Anne hadi gel. Elinde ne var?
Siz devam edin anneciğim.
renkli dünyama.
Elinde ne var ki?
Sen ne yaptın orada?
Bunu babam yaptı.
Ne o?
Makarna.
Örümcek adamı yaptık ama örümcek adam kırmızı makarna istiyor. Birazdan kırmızı makarna yapacak Çağrı Usta, değil mi?
Evet. Tabii ki makarnaların gülmesine ihtiyacı var ya. Gülme yapıyorum ben makarna. Şemsiye gibi oldu kafanı şemsiye. Değil mi?
<laughs> Evet. Makarnadan şekiller yaptık, tamam.
Evet. Şimdi. Bence bu Spiderman. Bugün ne sarı makarna yemek ister misin? Tabii ki sarı makarna yemek istiyorum.
Hayır, kırmızı yapabilirsin ama.
Ama bugün sarı makarna istiyor.
Ama patron her şeyi bana yaptırdın. İşçiyi ezdirmeyiz.
Bugün sarı makarna istiyormuş bu. Tamam. Bunları kazanıyoruz. Sonra ben pizza yapmak istiyorum. Pizza.
Pizza hamurunuz hazırlanıyor.
Çağrı.
Görüşürüz.